Arzu, bu ne?
Sürekli açım.
Seninki duygusal açlık, fiziksel açlık değil.
Nasıl yani?
Şimdi duygusal açlıkla fiziksel açlığın farkı şu. Fiziksel açlıkta açlık yavaş yavaş gelir o duygu, erteleyebilirsin. Ama duygusal açlıkta geldi mi erteleyemiyorsun Arzu. Hemen bir şey yemen lazım. Hani bir şey ufak da olsa atman lazım ağzına. İki, fiziksel açlıkta ne yediğin önemi yok. Önemli olan doyman. Ama duygusal açlıkta ne yediğin önemi var. Kesinlikle içinde karbonhidrat gibi bir şey olmalı, şekerli bir şey olmalı. Çünkü kötü duygu çoğaldığı için onu bastıran tek şey bu. 3. Fiziksel açlıkta yemeği yedikten sonra kendini iyi hissedersin. Duygusal açlıkta yemeği yedikten sonra suçlu hissedersin, yani kötü hissedersin. 4. Fiziksel açlıkta yemeği yerken yavaş yavaş yersin. Çiğneye çiğneye. <laughs> Duygusal açlıkta yerken hızlı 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 yersin. O duyguda bir an önce çıkmak istersin. Onların diyet yapıyorsun değil mi sen gün aşırı bir de?
Vallahi ben kendimi bildim bileli diyet yapıyorum.
Hayatım, duygusal açlık yaşıyorsan istediğin kadar diyet yap, ara ara verirsin, tekrar alırsın. Bu değişmez kural. Anlatabiliyor muyum? O duyguları boşaltman lazım. O kötü duygular seni diye şeye götürüyor, karbonhidrata götürüyor.
Nasıl yapacağım peki bunu?
Tabii çok uzun bu mevzu. Bunu YouTube kanalında anlatacağım sana özellikle. Ama şunu unutma. Kötüyken yemen artıyorsa orada bir problem var. Duygudan kaçmak için yiyenler duygusal açlık çekerler.
Öf, ben gidip tatlı bir şeyler alacağım.
Tatlı. Okay.